Kakule, söylesene bu kaza nasıl oldu?
Çok canın yanıyor mu Kakule?
Aa, çok, çok canım yanıyor. Her tarafım sızlıyor. Başım ağrıyor. Aa.
Ay canım. Ay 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 ay.
Ay, ay, dokunma, dokunma, çok acıyor, çok acıyor. Aa.
Zavallı Kakule, geçmiş olsun.
Kakule nasıl oldu anlatsana.
Hiç sormayın.
Anamı sikti, anamı sikti, anamı.
Ah, oh, boynum o kadar çok ağrıyor ki direğe çok hızlı çarpmaktan olmalı. Şöyle birileri masaj yapsa ne güzel olurdu.
Kakule, sana masaj yapayım mı? İster misin?
Ah, çok iyi olur, çok. Ah.
O zaman şöyle biraz dur. Bu tarafa dön.
Ay. Yalçın! Yalçın, biraz yavaş ol.
Yavaş yapıyorum zaten.
Yavaş mı? Neredeyse boynumu kıracaksın. Ah. Ah, ellerinize sağlık. Ah.
Aa. Aa.
Think of what it is when God himself puts his arms around you and says, "Welcome home, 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 home."
Aa, ne yapıyor ya? Ay çok acıkmış olmalı. Kakule çok hızlı yiyorsun.
Boğazında kalacak.
Bizi duymuyor bile.
Says, "Welcome home."
Kakule!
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 Kakule çok yeme, patlayacaksın.
Patlayacaksın, dur.
Kakule!
Kakule dur!
Ya dur.
Kakule dur, yeme, tamam
Ah, ah.
Kakule!
git. Kakule
Kakule.
Kakule!
Ay Kakule dur
patlayacaksın şimdi.
Of, hiç dinlemiyor ki.
lütfen. Bak çok yedin.
Think of what it is when God himself puts his arms around you and says, "Welcome home."
Kakule aman tanrım patlayacak. Patlayacak.
Ne oluyor? Hayır Kakule, hayır hayır hayır.
Patlıyor.
Kakule! Kakule! Kakule!
Nefis.
Kakule! Hayır! Hayır yeme!
Yalçın, ne yaptın sen? Ne yaptın? Bütün yemeği yere döktün.
Konuş oğlum konuş hadi.
Bir dakika dur.
Tek sen konuş yalnız.
Bir dakika bekle. 2 dakika dur, birazdan konuşacağım.
Hadi konuş.
Bir dakika dur. Şimdi ortam müsait değil.
Oğlum ananın amını beklemeyeceğiz orospu çocuğu konuş.